Mehmet bak fena mı oldu? Ne güzel deniz havası aldık işte.
Aynen.
Aa bak sana ne diyeceğim. Nereye gidelim biliyor musun?
Nereye?
Geçen gün bir yer görmüştüm. Bir dakika göstereceğim sana. Nasıl?
Çok güzelmiş.
Değil mi? Baksana bahçe, her yeri bahçe. Bahçenin içinde yemek yiyorsun. Gidelim değil mi?
Tamam gidelim. Olur.
Çok mu korktun beni öyle yerde görünce?
Çok korktum. Yani öldüğünü düşündüm. Kendimi kaybetmişim. Yani o çocuğa nasıl vurdum, nasıl yumruk attım hiç bilmiyorum. Yani tek hatırladığım nefes aldığın, hayatta olduğun. Gerçekten çok korktum.
O kadar iyi anlıyorum ki seni. Mehmet'i kaybettik dediklerinde aynı korkuyu ben de yaşamıştım. Öyle hissetmiştim işte.
Geç bulduk, çabuk kaybetmeyelim olur mu?
Niye kaybedelim ki? Güzel düşün, böyle düşünme. Benim içimde öyle güzel bir coşku var ki.